Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Osman ormanda esirleri görüyor ve onları kurtarmak için bir şeyler yapıyor. Önce atları kesiyor, iplerini. Sonra esirlere kaçın diyor ve adamları okla öldürmeye çalışıyor. Tabii tek kişi o kadar adama karşı bir şey yapamaz. En sonunda yakalıyorlar. Ensesine doğru bir darbe yiyor orada. Umarım beğenirsiniz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmına bırakacağım Instagram hesabımdan beni takip ederseniz çok sevinirim. Atmamı istediğiniz bu tarz videolar varsa onları da yorumlar kısmında bana yazarak ben de en kısa sürede atmaya çalışırım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Geçmiş olsun. Sizden ne isterlerdi?
Bilmiyorum. Yakalayıp götürdüler.
Mea dayan kızım. Dayan, kurtulacağız. Bizden bizden! Bir şeyden haberim yok benim. Bırakın bizi. Kes salonu! Seni öttürmesini bilir.
Dragos kim baba? Bizi esir pazarında satacaklardı kesin.
Burada bekliyoruz.
Nasıl kurtulacağız baba?
Uzaklar kaçıyor.
Ormana doğru kaçın çabuk.
Durmayın!
Yanlış adamlara bulaştın çocuk. Sonun ölüm olacak.
Gelin bakalım. Kimin sonu ölüm olacak? Yapmayın! Kıymayın o çocuğa!